Hayatım nasıl geçti sorusuna sisteme ayak uydurdum ve çok sıkıcı geçti. Kendim için öyle diyemem. Çok heyecanlı geçti. Risk altına girdim. Bazen başardım, bazen başaramadım. Söyleyebilirim ki %99 korkusuzum. Neden korkacağım? Lauterbach'tan mı? Drosten den mi? Komşumdan mı? Arkamdan neler söyleyecek diye. Hadi oradan. Hadi oradan be. Kendi çocuklarımızdan korkmamız lazım. Sonra onlara ne cevap vereceğiz? Babacığım, sen ne yaptın o zamanlar? İtaat etmeme hakkına sahibiz ve ayrıca cesaret göstermemiz lazım. Reportajlarımızda cesaret ile yaşanmanın mümkün olduğunu gösterdiler. Daniel Ganser, Schreier, Mausfeld,